Selam arkadaşlar. Mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Arnavut ciğeri yapacağım. Tavuk ciğerinden yapacağım bu sefer. Onları güzelce şimdi ayıklayacağım. Şu yağlı tarafını, bir de şu, bunlar da yürek oluyor. Bunların içindeki kanları sonra ayıklayacağım. Bunları damarlı yerinden alacağım. Bak kanlar çıkıyor içinde. Hepsini böyle ayıklayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ciğeri doğradım. Kanlarını ayıkladım, yağlarını. Şimdi ılık suda yıkayacağım. Bir kanlı suyunu akıtayım. Ciğerleri yıkadım. Suyunu akıttım. Şimdi soslayacağım. Sosunda kırmızı biber, toz biber, tuz, karabiber, kimyon. Böyle hepsini atıyorum üzerine. Bunların hepsini karıştırıp bir 10 dakika bekleteceğim. İyice içine çeksin baharatlarını. Ciğerler sosta beklerken ben de patateslerimi doğrayayım. Arkadaşlar şimdi soğanımı doğruyorum. Ciğerin yanında soğan piyazı yakışır. İnce ince kıyacağım. Sonra sumakla karıştıracağım, maydanozla. Soğanı arkadaşlar iki renk yapıyorum. Arkadaşlar patatesi suda beklettim. Nişastasını akıttım. Kızartmada sert oluyor. Patatesleri sonra kurulayacağım. Patates kururken soğanlarımı tuzla ovalıyorum. Su acısını akıtıracağım biraz.
Çok az suyun altına tutacağım sonra. Şimdi ciğerin ununu koyayım arkadaşlar. Yarım bardak unum vardı. Ama hepsini koymayacağım. Az gelirse devam edeceğim. Bir de tavuk pane harcı döküyorum ben. Ciğerlerin her tarafı soslandı. Yağı da kızdırdım. Şimdi direkt içine atıyorum. Sık sık karıştıracağım arkadaşlar yanmasın diye. Küçük kalın şeyini. Soğanları doğradım. Şimdi maydanozlarını doğruyorum ince ince. Tamam. Pişmek üzere arkadaşlar. Bir 10 dakika daha tutacağım.
Bu arada patateslerimizi de attık.
Sumak atıyorum arkadaşlar. Kuru soğanı. Bunlardan bir harmanlayacağım. Ciğeri süsleyeceğim sonra. Soğanı harmanlıyorum. Bir patatesimize bakalım. Tavuk harcından da güzel oldu.
Ciğerlerimiz pişmek üzere.
Önce bir ortasını soğanını koyalım.
Evet.
Patateslerim de kızardı arkadaşlar. Şimdi servisini yapacağım. Sıcak sıcak patateslerden alıyorum arkadaşlar. Çok az soğanın üzerine koyuyorum.
Biraz da yanlarına.
Nefis gözüküyor.
Şöyle üzerine süs olarak koydum. Soğanları örtülmesin diye. Geri kalanını yanında yeriz. Arkadaşlar herkese afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.